Uyanın!
Ay. Öğretmenim ne oldu?
Karne günü bugün, herkes uyuyor. Bu ne ya?
Ay doğru, unuttuk.
Hadi çocuklar kalkın, karne günü. Evet, bugün karnesinde iyi alanlar ödüllendirilecek. Nelermiş ödüllerimiz bakalım. Burada bir Wednesday oyuncağı var.
Öğretmenim bakabilir miyim?
Tabii ki de bakabilirsin. Bize de göster.
Sanırım bu şu.
Evet, en arkadan bakalım. Ortadaki değil mi o? Balo elbisesiyle Wednesday.
Öğretmenim eğer ben bunu seçersem
Evet. Evet.
size buradan istediğiniz bir tane alacağım size.
Evet, ben şu deniz kızını istiyorum aslında.
Hangisi?
Şuradaki deniz kızı var ya, en sondaki siyahi olan, evet. Bir de Enid'i istiyorum.
O deniz kızı değil ki.
O deniz kızı. Evet, sonra ikinci ödülümüz ne?
Hayır, o deniz kızı değil.
Pazarlık yapıp duruyor benimle ya. <laughs>
Kuyruğu yok ki.
Evet, ikinci ödülümüz de buradaki kitaplar. Bakalım kimin karnesi iyi gelecek.
Öğretmenim, şu artık konuşmayı bitirsek de karneleri verir mi?
Efendim Aurora?
Tüm sınıf heyecandan tir tir titriyor.
Evet, korkudan mı titriyor, heyecandan mı titriyor?
Heyecandan.
Heyecandan titriyor, evet. Karneleri okuyorum şimdi.
Bazıları da
Aurora 100. Aurora, en yüksek puanı sen aldın sınıfta. Bu yüzden de istediğin şeyi, ödülü seçme hakkını kazandın. Seç bakalım. Wednesday mi, kitaplar mı?
kitaplar.
Vay canına, alkışlıyoruz Aurora'yı. Şak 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 şak. Evet Aurora'cığım, kitapların hepsi senin. Hadi bakalım neler varmış o kitaplarda.
Çünkü ben kitap okumayı çok severim.
Evet. Kim aldı bu kitapları?
Öğretmenim mi?
Öğretmenin aldı. Evet, göster bakalım neler almış öğretmenin.
Bir Pinokyo.
Evet, Pinokyo kitabı çok güzel. Okumaya başladın mı?
Evet.
Eğlenceli mi kitap? Neyi anlatıyor peki?
Dur şurasında yazıyor.
Pinokyo tahtadan bir çocuk, öyle değil mi?
Tatlıdan bir çocuk masalını anlatıyor.
Evet. Diğer kitabı göster bakalım. O kitapta ne varmış?
Alex Harikalar Diyarı.
Alice Harikalar Diyarında.
Evet, Alex Harikalar Diyarı.
Evet. İki ayrı kitap o. Arkasında da var.
Arkadaşlar bu arada bakın.
Bak bakalım.
En sonunda gizli bölme diye var mı diye baktım ve varmış.
Ne varmış içinde, göster bize.
Şöyle gösterebilir miyim?
Göremiyoruz. Evet. Çok güzel. Ayracını da gösterir misin arkadaşlarımıza?
Burada.
Nerede ayracı? İçinde olması lazım.
Hah, burada ayracı. Evet.
Burada.
Ayracının ucunda saat var.
Bir de burada saat var.
Bu tik tak tik tak. Alice'in takip ettiği tavşana ait olan bir saat. Evet. Şimdi bakalım. Bu da çok güzel bir kitap. Bunu da kenara bırakalım. Sonra ne varmış?
Bir saniye.
Levent serisi. Evet. Bu da çok güzel. Birinci sınıflar için.
Bismillahirrahmanirrahim. Bu ne?
Evet. Burada da ne güzel Levent serisi var.
Öğretmenim size çok teşekkür ederim. Ben bu kitapları hemen okumaya başlıyorum.
Evet arkadaşlar. Aurora kitaplarını okumaya başlıyor. Siz de tatilde kaç kitap okudunuz? Yorumlara yazın.
Bu ne demek şimdi?
Hepinizi çok seviyoruz. Hoşça kalın.